Çoklu seyahat sigortası nasıl satın alınır?
Başlamak için arama çubuğuna Auras Travel Insurance yazın ve ilk bağlantıya tıklayın. Web sitesinde formu doldurabilir ve herhangi bir banka kartıyla çevrimiçi ödeme yapabilirsiniz. Ödeme tamamlandıktan sonra poliçe e-posta adresinize gönderilecektir. Dünya genelinde geçerlidir. bir ila yüz yaş arasındaki kişiler için uygundur ve vize gerekliliklerini karşılar. Devam etmek için Seyahat Sigortası Satın Al düğmesine tıklayın. Seyahat edeceğiniz ülkeyi seçin veya dünya genelinde seçeneğini tercih edin. Seyahat tarihlerinizi girin. Teminat tutarını dolar veya euro cinsinden seçin. Seyahat türünüzü seçin. Ayrıca yıllık sigorta, gurbetçi sigortası veya hali hazırda seyahatteyseniz buna uygun bir seçenek de seçebilirsiniz. İndirim almak için promosyon kodum var seçeneğine tıklayın ve şunu girin. YouTube on. Bilgileri girdikten sonra fiyat sağ tarafta görünecektir. Devam etmek için ileriye tıklayın. Adınızı ve soyadınızı Latin harfleriyle, doğum tarihinizi, pasaport numaranızı, telefon numaranızı ve poliçenin gönderileceği e-posta adresinizi girin. Tek başınıza seyahat ediyorsanız doğrudan bir sonraki adıma geçin. Birisiyle seyahat ediyorsanız seyahatçi ekleye tıklayın ve adını, doğum tarihini ve pasaport numarasını girin. Gerekirse bilgileri düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Aşağıdaki listeden ek sigorta seçenekleri eklemenizi tavsiye ederiz. Fiyat otomatik olarak güncellenecektir. Her şey hazır olduğunda ödeye tıklayın. Ödeme sayfasına geçtikten sonra banka veya kredi kartı bilgilerinizi girin. Ödeme başarıyla tamamlandığında poliçe e-posta adresinize gönderilecektir. Göremiyorsanız spam klasörünü kontrol edin. Poliçenin geçerliliğini Q R kodunu kullanarak doğrulayabilirsiniz. Tebrikler! Seyahat sigortasını başarıyla satın aldınız.